AndrGaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren, bugün sizlerle beraber Warframe oynuyoruz arkadaşlar.
The arms dealer, named Darvo. He's being held in the prison block on the other side of this factory complex.
Warframe'ın birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi hadi. Buradan mı? Tamam. Arkadaşlar bu arada ben bazı görevleri yaptım gelişmek için, videoda öyle kötü gözükmek istemedim ve şuradan o fake attım.
How many Grineer slaves died to build this place?
Ben böyle giderim kardeş. Buradan gidiyoruz. Şunu mu ne alacağız büyük ihtimalle.
Darvo was out for himself, but he's sympathetic toward the Tenno.
Şu sarıya gitmem lazım.
The Grineer must have found out.
Onlar niye orada kaldılar?
The Ascaris is working, breaking through.
İçine işliyor. Neyi işliyor lan?
The shadows of your mind.
Gittikçe işine işliyor. Şunu hemen şöyle öldürelim. Hadi açıl. Tamam almışız zaten. Oh, oh, duvara yapıştırdım adamı. Öyle. Şunları kır. Tamam. Güzel. Tamam, bunu da yap. Enerji alalım az. Bu arada arkadaşlar boss'la savaşacağım görevleri yapmadım daha. Onu yapacağım. Aa, aşağı düştük. Nereden gideceğiz biz burada? Ha, burada yol varmış lan. Ben giderim kardeş. Tamam. Şöyle şuradakilerini alalım. Ölmedim mi? Ölmüş. Paslanmaz çelik diye bir şey geldi. Tamam. Oh. Şeyimiz, yayımız seviye atladı galiba. Aynen. Bu ne lan? Şöyle. Anam baban. Şöyle hemen. Kanka gir oraya.
You're on the sensors now.
Çıkarız buradan biz sağ.
You've been detected. This is the prison block.
Şunları güvenliği çökertmemiz lazım.
If you can avoid detection by the warden, it may be easier to get Darvo out.
Bypass the security so we can enter.
Tamam. Bunu yaptım. Abi bunu da mı yaptım?
Alarms reset.
Tamam. Kapı aç zaten, tamam. Buradan asansöre bin. Lan sen nereye gidiyorsun? Gerizekalı nereye gidiyor? Ha, yukarıdan gitmiş ama. Ananın ne oluyor lan? O siktir. Yaralandım. Yaralandım aga, yardım. Lan yardım et. Heh. Abi biz nereden gideceğiz orada? Bunu ilk önce çökertmemiz lazım. Tamam. Yaptım. Heh, tamam, şimdi açıldı.
Search these cells for Darvo.
Şunu almamız lazım.
He has to be here somewhere.
Darvo'yu mudur nedir onu bulmam lazım. Tabii.
I owe you for this, Tenno. I will get my entourage to meet us in orbit once we're clear of this mess.
Darvo kendim de bir yer ayarlayacağım.
Extraction is ready. Remember, your success here depends on getting Darvo out of there, alive.
Ayarlamasan dostum. Ha. Çıkış noktası hazırmış. Tamam.
The Lotus must be desperate to send you fetching greedy fools from the Corpus.
Bu yine çıktı lan. Lotus bizden seni kaçırıyor yolu. Ya oğlum ebeni bebeni.
Let me aside on Tenno.
Ebeni hallediyorum.
I'll cover you. I wish
Tenno beni korumana gerek yok abisi.
I
Bir taraftan sana şaka şaka. Malla bu. Abi buradakilerini temizle. O latom sopamla seviye atladı. Bunları biz kırmamış mıydık? Gel abi. Tamam sen öl. Şöyle anam babam nereye düştüm lan? Dur sinsice öldüreceğim. Ne yaptı la bu? Bizim adam delirdi. Kareye bastım da bir şeyler oldu. Türk bayrağı sandım lan onu.
Ah be. Adam aşağıdan iniyor. Bu ne lan? Ha, bu bizim adammış. Ne diyorum, bu ne? İkinci silahı iade etme. Oo, buna silah veriyor. Silah alıyor. Abi nerede? Abi bizim şey nerede? Lan. Kaldım abi burada. Lan. Lan. Bug oldu. Da bizim şey nerede abi? Bir dakika. Nerede bu? Buradan mı? Lan nerede bu? Ha, yapmışım.
Mission complete. The captive has been liberated.
Ha, anladım.
You will be rewarded for this, Tenno.
Bizimkiler gelmediler. O yüzden şey oldu. Tamam. Şöyle ikinci görevimize de geçelim arkadaşlar. İkinci göreve hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar şu mavi olan benim gemi. Çok güzel yaptım harbiden. Bu arada arkadaşlar yanında Burak olacak. Burak Warframe. Burak'la beraber Warframe oynayacağız. Öyle güzel şeyler yapacağız. Evet. Hadi. Görev başarılı. Çıkış yapalım hemen. Şöyle dünyaya basalım. Tamam. Pasifik Liti yaptık. Başka neler yaptık? Biz ne yapmıştık başka? Görev olarak Liti yaptık. Pasifik'i yaptık. O neydi? Cambria'yı yaptık. Bir dakika. Morton'un pazar yeri diyor da. Mantle. Mantle'yi mi yapsak? Cambria'yı abi Everest Pacific Liti yaptık. Cambria. Bu aynısı mı? Ha, atölye segmentinin yerini bul dünya, tamam. Şöyle hemen bir dakika. Abi adam şey yapmam lazım. Neydi? Takım ara. Eşleştirme diyor. Bir dakika. Ben tek başıma yapayım ya, tamam.
Tek başıma yapayım, tek başıma. Abi ya ama gemi çok şekil ya vallahi. Harbiden bayağı şekil gemim var. Şöyle. Bu görevi de yapalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Tamam. Atölye segmentinin yerini bul.
I was afraid of this.
Tamam, atölyeyi açtım mı?
The Grineer are here, and I cannot find any signs of living colonists.
Ben bunlar olduğunu gelin burada yaşıyorum.
You still have a job to do.
Ha tamam.
Find the foundry segment.
Atölye segmentinin yerini bulacağım ve silahlar falan yapabileceğiz büyük ihtimal. Tamam, bunu aldık. Anam babam. Buna ne oldu lan? Allah çarpıyor.
This was once a prosperous independent colony, until the Grineer arrived.
The queens fear you, but I will show them.
Pasifikasyon zaman gruba gelsin.
Return when I deliver you to them.
Kraliçe sapısını fakat seni götürdüğünde onları bağımlılığını kanıtlayacağım.
Tenno, are you there? The signal cannot be boosted any further. Hurry, you are running out of time.
Yani benim buraya girmem lazım abi. Şöyle şuradan şöyle girersek seni alırım ben. Tamam. Tamam. Nereden sıkıyorsun lan? Ha. Aa, vuramadım. Heh. <laughs> Adam önümde gider. Hop ya. Şaka şaka. <gasps> Ananı babanı. Sen kimsin lan ha? Gerizekalı. Beni mi öldüreceksin? Ben bir nentomuyum. Binentomuyum. İnentomuyum bilmiyorum ama bir şey toyum ben. Anam baban aşağı düştük ya. Çok zıplıyorum. Ya ben buraya girerim aga. Kardeş ne yapıyorsun abi? Abi yapmasan. Yağmacı. 4 enerji küresi toplayın. Yağmacı olduk. Bizi yağmacı da yaptılar aga. Şu görevi hemen bitirmem lazım. O buradaymış. Nereden gideceğiz biz buraya? Ha, tamam. Şuradan bir yerden aynen.
Aga. Oho, kalkanla beraber yerin dibine gömdüm. Şöyle gidelim.
You're on the sensors now. You've been detected.
Aynen öyle. Deşifre olmuşum. Bana ne lan deşifre olduysan. Ha. Anam baban ya, bu kalkanla vuruyor. Asiyatemme. Abi benim hemen Nintendo mudur, Bomondur mudur? Neyse artık oraya gitmem lazım.
You located the foundry segment. Now pick it up.
Hadi hadi git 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 git. Anam baban. Heh, öldüm diyecektim.
Alarms reset.
Ölmemişim. Alarmları mı resetleyeceğiz abi?
Good. Your ship is one step closer to completion.
Güzel, geminin tamamlasın bir adım daha yaklaştım.
Now, there is one more thing you need to do.
Aha, haydi manşet.
Eliminate all Grineer and provide justice for the colonists.
Düşman öldüreceğiz 40 tane. Arkadaşlar burada devam edeceğim ben. Bir videomuzdan sonra geldik.
And I will control
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Sus lan dayı. Sus lan. Şuradan da şöyle düşmanları öldüreyim. Öyle bitsin video. Kendi kendine durduruyor zaten. Tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir videomuzdan sonra geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.